Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Şeftali, yumurta ve birkaç malzemeden hazırladığım güzel bir tarifi daha sizlerle paylaşacağım. 350 gram şeftali kullandım. Şeftalinin çok fazla yumuşak olanlarını tercih etmenizi önermem. Sert olmalı biraz ve dilimlenmesi daha kolay oluyor sert şeftaliyle. Biraz çekirdeğini çıkartması zorlayabilir sizleri. Şeftalileri dilimler haline ayırdım. Fırın kabının büyüklüğüne göre küçük bir fırın kabı kullandım. Yağlı kağıt serdim. Sonra dilimlemiş olduğum şeftalileri fırın kabına diziyorum. Şeftalileri dizdim. Fırın kabını kenara alıp 2 tane yumurtayı kaseye ekledim. Bugün sizlerle şeftali ile hazırladığım güzel bir kek tarifini paylaşacağım. İçerisine bir çay bardağı toz şeker ilave ettim. Toz şeker ve yumurtayı çırpıyorum. Bu aşamada toz şekerin iyice erimesi önemli. Yumurta oda sıcaklığında olursa şeker çabucak erir. Güzel kabaran bir kek elde edersiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Sütün de oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bir paket vanilya ilave ettim. Bir su bardağı un kullanacağım toplamda. Yarısını ekledim. Hafif karıştırıyorum. Yoğunluğuna baktıktan sonra geri kalan unu da ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu. Karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar kek hamurunu karıştırıyorum. İçerisinde topaklanma kalmayacak. Kek hamurunu hazırladım. Şeftali dilimlerinin üzerine dökeceğim. Kıvamını, yoğunluğunu görüyorsunuz. Şeftali dilimlerinin üzerine kek hamurunu döküyorum. Çok az kek hamurundan ayıracağım.
Keki iki renk istedim. Birazına çok az miktar ayırdım. Birazına kakao ekleyeceğim. Tepsinin içerisindeki hamuru eşit yaydım. Sonra yarım yemek kaşığı kakaoyu hamurla birleştirdim. İyice karıştırdıktan sonra fırın kabının içerisine kakaolu kek hamurunu da dökeceğim. Hem şeftali hem iki renkli güzel bir kek. Kek hamurunu eşit bir şekilde her tarafına dağıtmaya özen gösterin. Kabarırken eşit kabarsın diye kaşıkla kek hamurunu dağıtıyorum. Hazırladığım kek hamurunu fırına gönderiyorum. 180 dereceli fırında yaklaşık 30 dakika pişti. 30 dakika sonunda hemen sıcak sıcak, hiç beklemeden. Aslında soğuması lazım kekin. Çayım hazırdı. Demlenmişti ve hemen sıcak sıcak dilimlere ayıracağım. Üzerindeki yağlı kağıdı sıcak halde kaldırırsam biraz deformasyon, doğru mu söyledim, oluşabilir ve üstündeki şeftaliler ayrılabilir. Ben de fırça ile biraz su sürdüğüm zaman daha kolaylıkla yağlı kağıdı kekten ayırıyorum. Sizlere de eğer ki sıcak sıcak hemen dilimleyecekseniz üzerine bir parça su değdirirseniz yağlı kağıdı kolaylıkla ayırırsınız kekten. Dilimlere ayırıyorum. Hazırladığım keki mis gibi kokuyor. Şeftali buram buram. Dilimlere ayırmış olduğum kekin son halini sizlere gösteriyorum.
Hem şeftali, hem kakaolu kek, hem sade nefis bir kek tarifi bugün kanalımda sizleri bekliyor olacak. Umuyorum ki hazırladığınızda çok beğeneceksiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli düşüncelerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Tarifin malzemelerini açıklamadan ulaşabilirsiniz. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.